Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir, sizinle bir konuşma yapmam lazım. Aslında bu da böyle çok önemli bir şey değil. Ben komik miyim? Evet. Ondan dolayı neden böyle üzücü bir şey söyleyeyim? Neden böyle korkutucu bir şey söyleyeyim? Söylemeyeceğim. Normal bir şey yani. Normal bir cümle. Arkadaşlar, ben yeni bir tane hani hep Fortnite çekerken canlı yayınlarda hem bir yanlış anlaşılma olup da ban yiyordum. Ondan belki bir de telif yiyordum. O arkada lobide çalan müzikten dolayı. Dünkü yaptığım yayında da ondan dolayı bir anda yayın gitti. Ondan dolayı sizden de gerçekten çok özür diliyorum. Bakın bu sefer çok özür diliyorum. Onun için artık yeni bir karar aldım. Zaten canlı yayında da söylediğim gibi artık arkadaşlar yeni bir kanal açmayı düşünüyorum. Aslında bu kanalda devam edeceğim özel videolarımı falan. Ama orada can, tek canlı yayın çekeceğim. Orada tek canlılarım var. Zaten aşağıda söyle bırakırım size. Açıklama mıydı? Ne nereye koysam? Yorum mu açıklama mı? Yorum mu açıklama mı? Yorum mu açıklama mı? Açıklamayı şimdi bilemeyenler vardır. Ona dolayı yorumları koyuyorum. Bakın. Tam şuradan doğru gösteriyorum değil mi? Like göstermiyorum yoksa buradan mı? Tam buradan yorumlara basabilirsiniz. Oradan zaten ilk başta beni göreceksiniz. Kanalın adını, asıl adını ve ve abone olacağınız orada yazıyor. Zaten abone olacağı biliyorsunuz. Bak ben zaten saçma saçma söyledim o abone olun diye. Saçma söyledim yani. Bir alakası yok abone olmakla. İster abone olun, ister olmayın. Size kalmış. Ben sizi güldürmek istiyorum. Abone yapıp diğer YouTuber'ların amacı gibi değil. Ben sizi güldürmek istiyorum. Bakın bunu bilin. Ben sizi güldürmek istiyorum. Diğerleri gibi hayvanlar gibi para kazanmak istemiyorum. Hadi para kazanayım neyse. Onda zaten diyelim para kazandım. Böyle direkt her şeyi çarçur harcamam. Giderim. Fakirlere veririm. Zaten Almanya'da fakirler çok fazla. Bağış yaparım. Barınaktakilere, barınaktaki evcil hayvanlara, sokak hayvanlarına bağış yaparım. Onların mamaları için bağış yaparım. Yani Almanya böyle bir ülke biliyorsunuz. Onlara kullanacağım yani paramı. Yani para vermezseniz de yine bir şey olmaz. Ama bakın ilk konumuz, birinci konumuz ben sizden para istemiyorum. Bunu bilin. Hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı, yani bilmezseniz de buradan yorumlara basıp açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Canlı yayınlarımda da eğleniyorsanız bu videoya ne kadar kişi eğleniyorsa o kadar like atacak. Bakın bu bir kuraldır. <laughs> Bay bay.